Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız Başak Burçları için. Bakalım bu hafta Başak Burçları için kapattığımız falımızda neler çıkacak? Ee, sevgili titiz, detaycı, her şeyi çok çok düşünen Başak Burçları için bakalım bu hafta falımızda neler çıkacak? Şöyle bir inceleyelim hep birlikte. Siz de bir bakın. Ee, Sevgili Başaklar, sizler fazlasıyla detaycısınız. Şimdi bu detaylarda benim göremediğim çok şeyi görebilirsiniz bence. Çok titizsiniz, çalışkansınız da. Benim birçok Başak Burcu arkadaşım var. Çok da severim kendilerini. Su grubuyum ben çünkü onlar da toprak grubu. Su gruplarıyla toprak grubu burçları çok iyi anlaşır. Su her zaman toprağı besler. Ee, bakalım Başak Burçlarının falında neler çıkmış. Hem şöyle çeviriyorum sizin de görmeniz açısından. Bir kere ferah bir fal çıkmış bu. Hani böyle e, bir sıkıntı, bir dert yok bence. Bir, e, sadece böyle hmm, sanki böyle büyük parça parça e, bir kısmet var. Yani burada büyük ters bir balık var. Şurayı da biraz bozdum. Ee, bir e, istediğiniz sevindirici bir şey olabilir. Bakın şurada bir kalp çıkmış. Bir şey için kalbiniz böyle. Bakın şurada kalp, yürek böyle. Yüreğiniz kabarabilir. Hani bu bazen olumlu da olabilir, bazen olumsuz da olabilir. Hani bir şey için böyle yüreğiniz ağzınıza gelebilir. Ama şurada da böyle maalesef böyle kötü şeyler gör, görmek de istemiyorum, söylemek de istemiyorum ama yatan bir kişi var sanki. E tabii kış ayı, e, grip olma <laughs> ihtimalleri de yüksek ama şöyle hanede böyle hasta yatan bir insan çıkmış. E, küçük bir rahatsızlık söz konusu olabilir. E, zaten hani kış ayları grip aylarıdır. Dikkat etmek gerekiyor. Hani böyle küçük bir rahatsızlık çıkabilir. Burada da bir kalp böyle birinin yüreği ağzına gelmiş gibi bir durum var. Umarım hani kötü bir şey olmaz. Sağlıcakla hemen <laughs> bir anda iyileşirsiniz. Varsa bile böyle bir sıkıntınız. Bakalım başka şuralarda neler çıkmış. Ee, şöyle e, şurada böyle e, ördek ayağı gibi bir şey çıkmış. Ördekle ilgili bir şey çıktığında ben şeye yorumluyorum. Hani böyle ördek çıkması ve ördek böyle biraz hani aptal ve şaşkın hayvan derler ya, yani kusura bakmayın böyle kaba bir tabirce. Bu ördek ayağı da bir yanlışlık, bir hata yapılacak. Birisi böyle ayak basacak, yanlış bir şey yapacak ama kötü sonuçlanmayacak. Böyle beyaz çıkmış çünkü yaptığı yanlışlık, hani siz de yapabilirsiniz. Bazen hani ailenizle ilgili herhangi bir gelişmede ya da iş ortamında da e, yanlış bir şey yapabilirsiniz. Bunun farkına da varır, varabilirsiniz sonradan. Ah ben niye bunu yaptım? Ay keşke bunu yapmasaydım dediğiniz bir şey olabilir ama hani böyle beyaz çıktığı için de bu Bakın şurada böyle ördek ayağı üç, üçe bölünmüş. Bu hani şey çok da böyle e, sizi üzecek sonuçlarla e, karşılaşmayacaksınız. Hani yapılan hatanın böyle büyük sonuçları, büyük bedelleri ödenmek zorunda kalmayacak. Bayağı da ferah temiz çıkmış e, ayak şekli. Hani öyle kötü bir şey de olmayacak ama belki de pişman olacağınız, e, yaptığınız bir şeyden pişman olacağınız bir durum oluşabilir. Ee, burada böyle büyük bir e, mal mülk gibi bir şey var. Böyle evinizle ilgili herhangi bir, bir şey gelişebilir. Böyle davalık, e, avukatlık herhangi bir işiniz varsa böyle malınızla ilgili e, ondan haber alabilirsiniz. Böyle e, yani hani bazen vardır ya, tapuda bir yerde sıkıntı vardır, miras konusunda bir sıkıntı vardır. E, uzun zamandır almak istediğiniz bir ev, yatırım vardır. E, sorunludur. Onlarla ilgili bir haber alacaksınız. Sanki bu haneye doğru bu bu mal mülk durumları haneye doğru gelmeye başlamış gibi e, böyle güzel bir sonuç oluşacak. Sanki böyle bir mal haneye doğru giriyor. Yani bu böyle bir araba da olabilir ama böyle büyük bir yatırım gibi, büyük bir mal gibi ve sorun varsa, ki sorunlu bir mal bu bence, çözüme kavuşacak. Şurada bakın bariz bir M harfi çıkmış. M harfi bir böyle patika şeklinde bir yol ve yine ördek ayağı çıkmış. İsminde veya soy isminde ya da sizin isminizde ya da soy isminizde M harfi varsa gittiğiniz bir yol var. Yani M harfi ve burada patika bir yol. Bakın burada ördek ayak izleri gibi böyle küçük küçük benek benek. Burada da ördek ayak izi çıkmış yine. Bu falda nedense ben bunu çok benzettim. İkinci kez çıkmış. Bu kişi bir yanlışlık yapacak. Yani gittiği yol sanki böyle doğru yol değil. Ee, yani insanlar ilişkilerinde bazen bir politika sergiler ya, böyle iş hayatında daha çok olur. Politik davranırız. Ya da işte e, ilişkilerimizde bir politikamız vardır. İşte aşırı iyi niyetliyizdir, aşırı vericiyizdir. İşte hani böyle fedakar manasında çok fedakarızdır. E, aşırı e, iyi niyetli olabiliriz ama bu yanlış olabilir bazı ilişkilerde. E, bazen iş yerinde de öyledir. Kullanılmasına insanların bu iyi niyetinin neden olabilir. Hani bu kişinin gittiği yol çok doğru bir yol değil. Yani yanlış bir yolda sanki. Bu sizinle alakalı olabilir ya da yakın çevrenizden biriyle ilgili. E, bu konuda da onu uyarabilirsiniz eğer başka biri ise bu. Sizseniz de dikkat edebilirsiniz e, gittiğiniz yola, yaptığınız şeylere karşı. Bir de burada böyle böyle bir insan gibi ben bunu biraz benzettim ama böyle burnu büyük ve kalçası büyük, böyle hafif de kilolu bir insan haneye gelecek ve size bir haber verecek. Hani bu böyle şey bir haber. Aa duydun mu hani bak neler olmuş gibi falan böyle. Hani Az dedikodu manasında, az kulağınıza bir gizli bir şey fısıldıyormuş gibi. E, haneye giren bu kişi size başka biriyle ilgili, hatta bir değil iki tane haber verecek. Bakın bu kişiyle de alakalı olabilir, bu kişi, bu olay başka biriyle de olabilir ama iki tane haber böyle gelecek. Burnu biraz büyük, kalçası da büyük, böyle hafif de kilolu birisi. Ya işte böyle böyle bir şeyler olmuş deyip sanki birinin sırrını ya da kendi sırrı da olabilir ama böyle gizli, gizemli bir şeyleri size anlatacak. Böyle hanede şaşkınlıkta yaratabilir bu durum sizin tarafınızda. Şöyle bakalım. Bakın burada da böyle bir köprü gibi bir şey çıkmış ve köprüden biri yürür, yürürken düşüyor sanki şurada. Bunu da şeye yorumladım. Böyle hani e, bir şey yaparken böyle tepesi takla gider ya işler. İşiniz böyle bir anda ters gidebilir. E, biraz gergin olabilirsiniz. Yaptığınız işler bir anda ters gidebilir. E, dikkatli olmaya çalışın. Hani böyle bir işinizde e, aniden işler ters gidebilir. E, siz de çok mükemmelliyetçisiniz. Her şeyi çok detaylı e, araştırıyorsunuz. E, çok e, böyle hassas yapıyorsunuz. Çok da çalışkansınız ama sizden dolayı değil, böyle aniden bir aksilik olması yüzünden e, bir şeyler tepetaklak böyle olabilir, değişebilir. Dikkat edin. Bu hafta hani çalışmalarınıza, evdeki işlerinize, ev kazalarına karşı dikkatli olmaya çalışın. Umarım kötü bir şey olmaz, olmayacaktır da büyük ihtimalle. Genel anlamıyla bu fal çok ferah çıkmış, temiz çıkmış. Umarım da hani güzel bir hafta geçirirsiniz. Tabağımıza da bir bakalım. Bakalım tabağımızda neler var. Yine kahve oldum. Şu şöyle bir insan, hani böyle e, Mevlana simgesi, böyle kafalarındaki o sarık, böyle kollarını açıp dönen figür vardır ya. Böyle üst kısmı çok benziyor ona. Hani böyle bu bana şeyi hatırlattı. Ee, bir bilgeliği, böyle etrafınızda size akıl veren, bilgeli olan, böyle hani sazı sözü dinlenen bir insan var ve e, size herhangi bir konuda uyarabilir. E, uyarırsa eğer e, onu dikkate alın. Çünkü hani böyle bu kişi gerçekten deneyimleri sayesinde size yol gösterebilir. E, bu zaman zarfında onun e, onun böyle söylediklerine kulak verin, e, dikkat edin. Bu kişi size faydalı olabilir. E, söylediği her şeyle e, size destek olabilir. Bakın bir de burada küçük bir fil çıkmış. Fil de şeydir, kısmettir maddi açıdan. Yani e, maddi açıdan böyle elinize bir yerden para gelebilir ama bu şey e, böyle aniden sürpriz, çok büyük değil ama böyle sizi ferahlatacak gibi. Hani maaş artışı olabilir bu ya da böyle ikramiye alabilirsiniz, bir yerden bir para gelebilir. Böyle küçük de olsa sizi mutlu edecek bir para gelecek hanenize.
Yani ondan sonra bakalım. Şurada bir tane <clears throat> şurada sanki böyle deniz kızı var. İstenilen bir şeye yaklaşılmış ama böyle tam da e, şey değil. Ya nasıl söyleyeyim? Siz Başak Burçları böyle bir şeyi kafaya koyarsanız muhakkak yaparsınız. Böyle adım adım, adım adım planlayarak, o kadar planlısınız ki, o kadar detaycı düşünüyorsunuz ki hiçbir şeyi gözden kaçırmıyorsunuz. Yapmanız gereken her hamleyi bir satranç oynar gibi mükemmel yapıyorsunuz. İş hayatında inanılmaz isterseniz başarılı olabilirsiniz. O kadar sistematiksiniz ki istediğiniz bir şey var ve onun için savaşıyorsunuz ve o böyle hani deniz atı şeklinde ama oturmuş, daha böyle tam oluşmamış ama siz istediğiniz şeye kavuşacaksınız. Bu hafta da onun için böyle mücadele edebilirsiniz. Ee, genel anlamıyla güzel bir fal çıkmış. Umarım her şey gönlünüzce olur öncelikle. Ee, istediğiniz gibi mutlu, huzurlu bir hafta geçirirsiniz diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.